Merhaba arkadaşlar, ben Nuri. Bugünkü videomda e, Ergen Oyuncu'yu bir tekin vlog mu ne denir artık, e, vlog tanıtım videosu tarzı bir şey yapacağım. Bu ne olacağını yazarım zaten YouTube kanal adında update ederken. Geçelim onu. Ha, bugün ne yapacağız? E, ne yapacağımızı size şöyle söyleyeyim. Biraz kendim hakkında konuşacağım. Çekeceğim oyunları ve grubum Ergen Oyuncu kanalının hakkında birkaç bilgi vereceğim. Ee, video çok uzun olmasını istemiyorum. Yarım e, yarım saat nerede çıktı ya? beş dakikalık bir video istiyorum. Update'im çok basit olsun. Niye o kadar uzun bir video yapayım ki, değil mi? Hızlıca konuşalım. <sighs> Kendim hakkında hemen başlayayım. Ee, adım Nuri, soyadım Toker, bunu biliyorsunuzdur. Twitter adresimi de takip ederseniz öğrenirsiniz. Twitter adresimi bu arada takip edin. Facebook, Facebook sayfamı da beğenirseniz sevinirim. on dört yaşındayım, sekizinci sınıfa geçtim. O yüzden sayfamın adı Ergen Oyuncu. Ee, sonra işte kimim ben? Ha, nerede oturuyorum? Antalya'da oturuyorum ben. Sonra hangi okula gidiyorum? Ne yapacaksınız okulumu? Geleceğiniz mi okuluma sanki? Uf, boş ver, okulu söylemeyeceğim. Sadece bilin ki sekizinci sınıfa gittiğimi. Ee, sonra ha geçelim e, grubun bilgilerine, Ergen Oyuncu'nun, kanalın, grup nereden çıktı, kanalın bilgilerine. Kanalı e, şeyden esinlendim. Neyden değil de YouTube'daki oyun videolarından esinlenerek ben de e, öyle çektiklerini gördüm, heves ettim, ben de esinlendim. E, Ergen Oyuncu kuralı bir ay civarı bir şey oldu esası. Şey oldu, hani Fraps gibi, yani kayıt aygıtlarını bulmaya çalıştım, ayarladım, ses ayarlarımı ayarladım derken deneme videoları çektim. Ee, şeylerimi, kanal Twitter'ı, Facebook adresi, e, YouTube'u falan açtım. Bunlara logomu falan buldum. Derken işte bir ay boyunca video yüklememişim. Video yüklemedim diyeyim. Ee, işte şimdi ilk videomu Mafya iki olarak yükledim. Bu sefer de, bu sefer de Bandicam'da yükledim. Denedim, Fraps'te olmadı. Çok yüksek boyutlar alıyor. Konvertlemesi de bayağı bir uzun aldığından Fraps'i bir daha çekmeyi düşünmüyorum. Fraps'te bazı oyunları çekiyorum. Ee, şimdi Bandicam'da <clears throat> bir devam, sesim gitti galiba. Bandicam'da ee, işte birkaç şey e, ayarlar yapılıyor. Video kalitesini ayarlamak için quality ne deniliyorsa işte. Ben onlarda e, şey yapmışım. E, yani en iyi kaliteler değil de orta kalitedeki şeyleri çekince dört yüz seksen p'ye kadar gelmiş. yedi yüz yirmi p bin seksen p civarı bir şey olmamış. Zaten bin seksen p video çekmem. yedi yüz yirmi p çekerim de bin seksen çekmeyeceğim. Olmaz zaten, tahmin ediyorum. İşte, e, Mafya bir, Mafya'nın ilk bölümündeki, Mafya ikinin ilk bölümündeki şey dört yüz seksen olmuş. Bunu ikinci bölümde telafi edeceğim. Ee, sonra The Walking Dead'i çektim. Onlar hepsi, e, Full H D. Ee, daha aktarılıyor altta. Gör, bakmadım, tekrar bakmak da istemiyorum. Ee, işte update hızı yavaş olduğundan çok uzun sürüyor. Far Cry üçü çekeceğim. Assassin's Creed'i esası önceden oynadım ben. Oyun çok eskidi bayağı bir. Çekesim gelmedi. Ama çekesim var onda. Niye dört çıktığında belki dördü çekemem hemen. İnternette hemen bulunmaz. Crack falan çıkmıyor. Uzun sakat şeyler oluyor. Crackler. Fix crack falan aramaya değmez yani onun için. Orijinalini, orijinalini alırım daha iyi. Onu alasına kadar gideceğim. Assassin's Creed falan almadan hemen çıksın. G T A beş de çıksa da e, PlayStation alacağım bir tane kendime Ocak ayında. dört, dört ne zaman çıkıyor acaba ki? iki bin on dörtte mi çıkıyor? Bilmiyorum. dört, dördü almam zaten ya. dört, ilk, ilk bir üç ile başlarım. Baktım kanal, e, iyi yaygınlaşıyor. Öyle üç, e, dördü alırım. İşte şu an bilgisayarda çekeceğim oyunları söyleyeyim size. Bir ufak tefek oyunlar böyle, hani ufak tefek dedim, ufak mini oyunlar gibi bir şey yani. Yine iyi oyunlar da P C tam oyunlar ama seri olmayacak oyunlar tipi bir şey diyeyim. Ee, onlardan böyle bir seri yapacağım. Onları çekeceğim. Onlar çok, onları hemen çekmeye başlamam. Niye? Önceden bir serileri başlatayım ki kanalımın abone sayısı artmasını bekliyorum. Video beş dakikayı buldu ama arkadaşlar biraz daha uzun olacak gibi. Ee, işte öyle bir şey olmasını bekliyorum. Mar-, e, Far Cry üç dediğim gibi, Walking Dead dört yüz Days, onu çekmeye başladım zaten. Mafia ikiyi zaten oyunu bitirdim normalde. Doğrusunu söyleyeyim, oyunu bitirdim. on beş bölümden oluşuyor. Ben onun on beşini mesela otuz bölüm olur herhalde. kırk bilemedin elli, bonuslarla elli bölüm olur. O bayağı bir gidecek gibi duruyor. elli bölüm olursa Mafia iki var işte. Sonra birkaç hani, e, Euro Truck Simulator'ı, o tip seri olmayacak oyunları çekerim. Sonra hani online değil de maç, e, maç yaparız arkadaşlarla. Ona da değineceğim şimdi. Grup tek kişi olmasını istemem. Hiçbir grup tek kişi olmasın. Grup dedim, kanal. Kanal tek kişi olunca insan sanki kendi kendine, e, şey konuşuyor gibi oluyor. Yani videolarda da öyle çok sıkıcı geçer. Tek kişilik bir video, konuşan bir video sıkıcı geçer. O yüzden hani, e, çoğu arkadaş da tatile gittiğinden, e, online'da şu an olamayacağım. O bazılarının gittiği yerde internet olmadığından o kadar bir ıssız yerlere gidiyorlar ki.
İnternet yok gittikleri yerde. Ben zaten hep evdeyim amına koyayım. Nereye gideyim ya? Üf, evdeyim ben öyle. O yüzden. Ee, bu ay bitsin. Hani herkes tatilden dön, e, dönsün. O zaman bir arkadaşım veya biz bir yani toplanırız arkadaşlarla. Ergen oyuncuyu ne yapacağımızı konuşuruz. Birkaç kişi olur, tek kişi olur, iki kişi oluruz belki, bilmiyorum, işte öyle olacak ama sadece ben olmayacağım, onu söyleyebilirim. Ee, işte sonra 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 e, oyunları saydım zaten, böyle seriler oluşturacağım. PlayStation'ı mutlaka PlayStation'dan oyunlar çekeceğim artık. De ilk başta bir elime geçmesi lazım, para para geçmesi lazım elime. <clears throat> Nasıl çekeyim yani para, PlayStation nasıl alayım? Çalışmam lazım. Ne yaparım artık bilmiyorum. Para bulmam lazım. Fakirim amına koyayım. Ne yapayım ben şimdi? Küfür de etmemek istiyorum. Küfür de etmemek istiyorum ama videoda ettim bir kere. Sikeyim küfürü, boşver. <laughs> Of, geğiremedim de. İçimde bir sıkıntı kaldı. Sonra heh, hemen yedi buçuk dakika olsun video geçmeyeyim. Ee, sonra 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 geçelim geçelim ne oldu başka, ha, videoların devamı gelecek. Ben sizi daha oylamayayım. Bu tanıtım videosu oldu. Bir, bir tekin açıklama oldu. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar.